Hepiniz hoş geldiniz. Allah ya. Ya oha ama. O kadar. Oğlum benim saçıma ne oldu lan?
Saçım çekil! Önümden çekil ulan!
Allah'ım canlı yayın açtım. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Allah belamı versin ya. Her gün canlı yayın açıp size bir sohbet muhabbet etmek istiyorum. Lütfen. Lütfen beni kabul edin, her gün size canlı yayın açayım. Ederim. Benden bahsediyor. Kral Kurt. Teşekkür ederim.
Yanaklarını yiyeceğim ya.
Oy. Burada kıyafetlerim var.
O benim o, kimseye vermem.
Bir yerde çamaşırlar hala yıkanıyor.
O benim o, kimseye vermem.
Böyle yapayım.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ko bostancı danayı yemesin lahanayı. E, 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 e.
Tuvalet var mı? Hayır, tuvalet yok. Ben poşete yapıp karşı binaya fırlatıyorum. Tövbe bismillah şeklinde olan bir biber.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Selam sandalye, selam duvar, merhabalar. Düşünsenize o da size cevap veriyor. Efendim falan diyor. Ne yapacağım? Altına edersin korkudan. Önce buradan bir pınçık açalım bunu. Yayınlarda insanın yemek yediği zaman daha mı çok izleniyor? Normalde çünkü az önce 2K izleniyordu. Şu an 4K oldu. Tam ben bunu hani şey mi olacak? Vallahi sürüyorum ha. Vallahi. Hadi bakalım 10.000 olduğumuzda bunun hepsini yutarım dik çıkar. Oha. Aa, aç aç aç. Aa.
Hi.
Hello.
Merhaba. Hello.
Hola.
Hola, where are you from?
I am from France. You?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Pepe! Oğlum! Pepe!
Kim bu? Evet, doğru cevap. Hayır, Kahtalı Mıçe olacaktı doğru cevap. Sen Kürşat'a çok benziyorsun ya. <laughs> Ben kimim? Ben kimim? Bir gün bir palyaço varmış. Bu palyaço bütün herkese her zaman çok güldürmüş. Sonra bu palyaço bir gün psikolojisi bozulmuş. Bu palyaço kalkmış gitmiş. Doktor demiş ki doktor bey demiş, ben palyaçoyum ama demiş insanlar artık eskisi kadar gülemiyorum. O da demiş ki bir tane palyaço var demiş. Herkesi güldüren bir palyaço. O palyaçoya gidersen insanlar o seni güldürür demiş. O da demiş ki o palyaço benim.
Annesi küçük oğlunu bakkala yumurta almaya göndermiş. Bakkaldaki amcadan yumurta isteyince o da en küçük yumurtaları çocuğa vermiş. Çocuk yumurtalara şöyle bir bakmış ve bana neden hep küçük yumurtalardan veriyorsun amca demiş. Taşıması kolay olur da ondan diye cevap vermiş bakkal. Oldukça zeki olan çocuk eksik parala verip küçük yumurtaları alarak bakkaldan çıkmış. Bakkal arkasından bağırmış. Eksik para verdin. Çocuk saymış, çocuk gülmüş ve demiş ki sayması kolay olur da ondan.
<laughs> Ulan var ya.